Doktor benim derdim bambaşka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete der mi zahmet. Kağıtla kalemi yorma boşuna. Keremeyle fayda vermez yardımın tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma boşuna. Gönlüm yığın yığın hasret yüklüdür. İçimde tarifsiz keder saklıdır. Sökemezsin yaralarım köklüdür. Merhem sürü, sargı sarma boşuna. Dost yolları nakışlandı kanımdan, Sevdiklerim vergi keser canımdan. Sükuta muhtacım ayrıl yanımdan. İncitip günaha girme boşuna. Aşk koymuşlar ızdırabın adını, Alamadım yaşamanın tadını. Yapacaksan eğer bana yardımı, Öldür kurtar, ilaç verme boşuna.